Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Kraliyet turnuvasındaki bonus ödülleri alacağız beş hesaptan. İlk hesabımız e, bu hesap Queen Nerf. Yeni oluşturduğumuz hesap. Şöyle hemen e, bonus ödülü alalım. Tüm ödülleri alabilmek için e, on beşe kadar geldim. Şöyle beş yüz taş verip hemen ödülleri toplayalım. on bin altın, beş joker kart. Evet, destan sandığı açıyoruz. Herhangi bir şey gelecek mi? Evet, işime yarayan bir kart gelmedi. Tekrar on bin altın, yirmi beş joker kart, dev sandık, on bin altın, yirmi beş joker kart ve efsanevi kral sandığı. Bakalım ne çıkacak? Bu hesapta şampiyon çıkmıyor dokuz level olduğu için. Evet, cehennem ejderi gelmesi güzel oldu. Şöyle minyonu alacağım. Mini Pekka. Çarpma. Barbarları alalım. Bu çok fark etmiyor. Destansı. Avcıyı alalım. Ve efsanevi. Bakalım ne gelecek. Evet, tazı geldi. Hemen oradan tazıyı alalım. Evet, sandık bayağı iyiydi. Hem cehennem ejderi hem tazının gelmesi iyi oldu. Şöyle joker kartları toplayalım. Tekrar on bin altın. Büyülü sandık. Tüm destansıyı verdi. Efsanevi çıkar mı? Bir tane destansıyı vermemiş. Evet. Sandıklar bu şekildeydi. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet, diğer bir hesaptayım. Ee, burada da sandıklar biriktiriyorum. Bu videoda olmasa da e, birkaç video sonra sandık açılım videosu da gelecek arkadaşlar. Diğer hesaplarda da sandık var. Burada da on beşe kadar geldim. Hemen beş yüz taş verip bonus ödüllerini alalım. Evet, Joker kartla başladı. on bin altın. beş destansı Joker kart. Destan sandık, bakalım ne çıkacak. Yıldırım. Pek işe yarayan bir kart zaten yok bu hesapta. Şöyle Joker kartları toplayalım. Dev sandık. Evet, altın da bayağı bir birikti. beş yüz bini geçmiş. Evet, efsanevi kral sandığı. Buradan da bir şampiyon gelmeyecek hesap on iki level olduğu için. Yine de açalım sandığı. Joker kart. Tekrar Joker kart. Evet, ne gelecek? Mega şövalye. Tamam. Buradan şövalyeyi alalım. Bunlar çok önemli değil.
İskeletler. Dev kartopu. Alev topu zaten max. Buradan biniciyi alalım. Buradan prensi alacağım. Altına da pek bir ihtiyacım olmadığı için altını tercih etmedim. Efsanevi. Evet, madenci gelse güzel olabilirdi. Madenci max değil. Buradan oduncuyu alalım. Evet, on bin altın. Tekrar yüz joker kart. Bir sandık anahtarı. Tekrar on bin altın ve büyülü sandık. Evet, şimdi tüm destansıyı verdi tekrardan. Bakalım bu sefer efsanevi çıkacak mı? Sıradan ve enderi çok böldü. Çıkmayacak, evet. O zaman diğer hesaba geçelim. Evet, diğer bir hesaptayız. Burada da sandıklar var gördüğünüz gibi. Buradan da hemen beş yüz taş verip e, bonus ödüllerini alıyorum. Top arabası, destan sandık. Evet, öfke. Hiç işe yarayan kartlar çıkmıyor maalesef. yirmi beş joker kart. Hadi be, bir efso. Üzdü. Evet, şimdi açıyoruz. Efsane Kral sandığını. Buradan bir şampiyon gelecek. Bakalım ne gelecek. Hemen şöyle joker kartları alalım. Buradaki efsane joker kart da yirmi oldu. Fullendi. Hemen şöyle elektro ruhu alalım. Elit barbar. Uçan makine. Fırın. Buradan köstebeği alalım. Hayaleti alacağım. Zaten tazı max. Bakalım ne gelecek. Evet, buradan ee, bakalım. İskelet kral alalım. Biraz daha biriktirince on üç yapabiliriz. on üçe daha yakın. Diğeri zaten on iki oluyor. on bin altın, yüz joker kart, bir tane sandık anahtarı ve tekrar on bin altın. Bakalım bu sefer efsanevi çıkacak mı büyülü sandıktan? Evet, bu sefer de tüm sıradanı verdi. Yo, vermemiş. Hadi. Destansı böyle. Büyülü sandıktan eskiden efsanevi çıkıyordu. Bilmiyorum. Artık zor çıkıyor.
Evet, diğer bir hesaptayız. Burada da sandıklar var. Sandık rotasyonu bayağı bir iyiydi. Tüm hesaplara hemen hemen aynı anda sandıklar düştü. Buradaki tekrar bonusu alıyorum. Evet, bonus beş yüz taş verip hemen şöyle joker kartlarla başlayalım. on bin altın. Destan sandık, bakalım herhangi bir şey çıkacak mı? Klon, cellat, goblin fıçısı. on bin altın. yirmi beş joker kart. Dev sandık. Hadi bir efsanevi. Yok. Devam. on bin altın. yirmi beş joker kart ve efsanevi kral sandığı. dört bin altı yüz altın. yetmiş joker kart. on dokuz ender. altı destansı. Bir efsanevi joker kart. Buradan muhafızları alalım. Domuzlar. Çok fark etmiyor. Kraliyet paketini alalım. Şok birlikleri. Büyücü kullanılmıyor zaten. Yıldırım max olduğu için buradan iskelet ordusunu alıyorum. Bakalım ne gelecek. Hayaleti alalım. Dın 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 dın. Güçlü madenci ver. Evet, yine iki tane aynı seçeneği sundu ve ikisi de beşe iki. Hmm. İskelet kralı alalım. Şu an daha fazla kullanılıyor. Büyük ihtimalle sezon sonu nerf yiyecek ama yine de biz alalım. Joker kart. Bir tane sandık anahtarı. Tekrar on bin altın. Bakalım bu büyülü sandıktan efsanevi çıkacak mı? Artık çıksın. Dördüncü sandık. dört Joker kart. on şövalye. yirmi yedi havan. otuz yedi kraliyet paketi. Yok. Üzdü. Evet, bu hesapta da bayağı bir joker kart var. Bunları da bir ara kullanabiliriz. Hemen o zaman son hesaba geçelim. Evet, son olarak ana hesaptayım. Burada zaten sandıkları komple biriktirdim. Bu sandıkları açmak için e, şeyi bekliyorum. Şuradaki e, otuzuncu kademedeki joker sandığını bekliyorum. Onunla birlikte açmayı düşünüyorum. Hemen burada tekrar beş yüz taş verip bununla beraber iki bin beş yüz taş harcamış oluyoruz. Bonus ödüllerini alalım. Orada bir tane anahtar güme gitti ya. Keşke anahtarı harcasaydım. beş kara prens. Zaten destanslar bu hesapta full. Destan sandığı açalım. Full altın gelecektir. Cellat, kara prens ve altı tane kasırga.
on bin altın. beş joker kart. Joker kart da yirmi beş joker kart. Neredeyse fullenmiş. Dev sandık. Bir efsanevi gelir mi? Balon. Yok. Evet, yetmiş dört felaket kulesi. Tekrar on bin altın. yirmi beş joker kart. Evet ve efsanevi kral sandığı. Buradan kesinlikle güçlü madenci istiyorum. on üç yapmam lazım. on üç yaptıktan sonra e, eğer nerf yemezse bu sezon, dengeleme geldiği zaman sezon sonu pes alıp on dört yapmayı düşünüyorum. Evet. Joker kartları toplayalım. Zaten hepsi full. Ne vereceksin? Madenci. Efsanelerin de zaten hepsi full. Full altın olarak geliyor. Buradan Elit Barbar'ı alacağım yıldız puanından dolayı. Zaten ikisi de max. Tekrar Elektro Ruh alıyorum yıldız puanından dolayı. Full hesapta cidden sandık açılımı çok zevkli. Çünkü full altın geliyor. Evet, buradan felaketi alalım. on dokuz top arabası. Bayağı bir altın. beş yüz bin altın oldu. Zaten efsaneler full dediğim gibi. Bakalım ne gelecek. Yani fark etmiyor. Kıvılcım alalım. Lütfen güçlü madenci gelsin. Güçlü madenci, güçlü madenci. İşte bu. Zaten kraliçe on üç, yani kraliçe almanın pek bir anlamı yok. Buradan güçlü madenci alıyoruz. Ve üç kart kaldı sadece. Slotta joker sandık var. Ee, otuzuncu kademede de var. Bu sezon on üç yapmayı düşünüyorum. Eğer bir tane daha kraliyet turnuvası gelirse bu sezon on üç yapabilirim. Evet, burada anahtar boşa gitti. Tekrar on bin altın. Bu büyülü sandıktan artık efsanevi bekliyorum. beşinci büyülü sandık. Altında beş yüz elli bin olmuş neredeyse. Bakalım gelecek mi? Destansıyı bölmese gelecek ama destansıyı bölüyor. Durduk yere. Yine altın olarak geldi. Altın beş yüz elli bin oldu. Evet, sandık açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Bu sandıkları dediğim gibi bekletiyorum. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Video beğendiyseniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.